iki bin yirmi üçte yapılacak seçimler yaklaşırken muhalefette Cumhurbaşkanlığı adaylığı bilmecesi sürmeye devam ediyor. Cumhur İttifakı'nın adayının Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olacağı açıklanırken muhalefette ise öne C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun ismi çıkıyor. Öyle ki C H P'li isimlerden belirli periyotlarla yapılan açıklamalar bu yönde seyrediyor. Kılıçdaroğlu'nun adaylığı yalnızca C H P'liler tarafından değil, Altılı Masa adını verdikleri muhalefet bloğundaki bazı parti liderleri tarafından da destek görüyor. Bunlardan biri de Demokratik Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal. Uysal daha önce Kılıçdaroğlu'nun adaylığı ile ilgili yaptığı açıklamada, "Ben Kılıçdaroğlu'nun adaylığına sıcak bakarım. Bu manada bizler de gerekli desteği veririz." demişti. Bu açıklamanın ardından Uysal'dan dikkat çeken bir paylaşım geldi. Twitter hesabından Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adaylığı tartışmaları ile ilgili paylaşımda bulunan Uysal, adayın Altılı Masa içinden çıkması gerektiği kanaatindeyiz ifadelerini kullandı.